Sen Halil Efendi'ye söyle. Ne yapsın yapsın ödesin o cezayı. Belediye çatır çatır alır vallahi. Hem de faiziyle.
Aferin be. Kanundan da anlıyorsun sen.
Ciddi ol biraz be. Elin kolun rahat dursun.
Şşt, işine bak. Bozarım fiyakanı. Karşında veli nimetin duruyor. On tane yumurta ver bakayım bana. On tane bana.
Sana. Bu da mı avanta?
Evet avanta. Bir itirazım var.
Battık şerefsizim, battık. Niye yapıyoruz bu işi anlamıyorum ki.
Ağlama hadi ağlama. Çarığa sıraladın markları, dolarları. Bilmiyor muyuz sanki? Oradan birkaç tane de resimli gazete ver. Yengene eskilerden.
Al al da git başımdan. Durdukça bir şey çıkartıyorsun. Kaç bakkal topu attı biliyor musun bu yaz?
Ağlama yavru. Olmaz sana bir şey.
Ya git başımdan. Bela mısın sen? Oyarım şerefsizim. Hasta etme insanı.
Şşt, Höstöt, katil misin?
Ne oluyor enişte? Günaydın.
Yok bir şey aslanım. Sabah keyfi. Kapıcı mı oldun sen de?
Ne yapalım be enişte? Her iş bize kaldı.
Çalış aslanım, çalış. Boş oturana ekmek yok. Babam nasıl, ödeyecek mi parayı?
Ödeyecek enişte. Çaresi yok. Faiz de biniyor.
Demedim mi?
Selam söyle.
Baş üstüne.
Hadi hayırlı işler.
Sağ olun Cafer Bey, size de. Buyur aslanım. Delirtecek bu enişten beni. Vallahi elimden bir kaza çıkacak.